Fettah öyle bakmakla olmaz. Git konuş. Bak kız tek başına.
Gidip konuşayım mı yani?
Bak hala soruyor. Konuş tabii.
E ne konuşayım?
Seni çok seviyorum de. Seni görünce kalbim pır pır atıyor de. Seni görünce karnım fuka çıkıyor de.
Ben.
Evet sen.
E bunlar deyince bitecek mi bu iş?
Aynen abicim. Şıp diye biter.
İyi tamam.
Ne oldu gene?
Ne diyeceğimi unuttum.
Abi sen geri zekalı mısın? Yürü lan yürü. Hasta etme adamı hadi. Ay sinir etme. Ne oluyor burada? Fettah ne yapıyor kızla? İnce iş, sen anlamazsın. Mehmetcan hadi seni bekliyorum burada. Geldim. Mehmetcansız da adım atamıyor gıcık.
Neymiş benimle konuşacağın önemli şey?
İşte şey işte ya şey şey.
Fettah, bak sınavım var, ders çalışıyorum burada. Ne söyleyeceksen çabuk söyle.
Yo işte ya şu işte Allah Allah.
Neyi anlayayım?
Şey e, şey.
Gidiyorum ben.
Dur gitme.
Peki, son beş saniye. Evet.
Memleket inek bizim memlekette bir inek vardı. Bu inek yavrulamış.
Ee?
Ee, e'si şimdi e, bizim bir buza, buzağımız olmuş. Bu, bu, bu buzağın adını ne koysak?
Bana mı soruyorsun?
He ya, isim anası olma şerefi siye vereyim. Ne kadar sevildiği bil ha.
Fettah koy bu adını, anladın mı Fettah?
Abla bilgisayara büyük versin. Tamam. Bir dakika soracaklarım var sana. Ya sonra sorarsın. Nasıl gidiyor işler?
Sakat.
Kız fırçalıyor Fettah.
Hem tipim değilsin benim. Ben zayıf, sportmen erkeklerden hoşlanıyorum.
Ne oldu Fettah?
Kız bir heste. Birkaç kilo verirsem olacak bu iş.
Atıyorsun.
Ağzını burnunu kırarım seni. Üstüme gelme.
Tamam tamam ayrılın ya. Kız yüzünden kavga mı edilir?
Ben gideyim.
Nereye?
Moralim çok bozuk abi. Bir şeyler yiyip kendime geleyim.
Artık bir şey demeyeceksin Fettah. Artık sana bir ve hamburgeri yasaklıyorum. Diyet yürüyorsun.
Ne? Diyet mi?
Evet. Diyet ve spor.
Kurban oldum ağam. Ne yapıyorsan yap ama bir bunu yapma ya.
Yaptım gitti. Bundan sonra yaşam koçum benim. Lafımdan çıkmak yok. Küçük olarak emrediyorum. Marş marş.
Ya ameliyata giriyorum Volkan. Ameliyattan sonra da bir toplantı.
E, tamam o zaman. Ya ben bir öğlen yemeği ısmarlayayım demiştim sana.
Benim öğle yemeği arası bu gidişle yalan olur yani. Belki sonlara doğru bir on on beş dakika ama o da ancak sandviç arası falan.
Anladım. Ben o zaman zorlamayayım seni. Ya belki başka zaman.
Tamam, kusura bakma lütfen.
Yok canım, olur mu, ne demek. Sana kolay gelsin.
Hoşça kal.
Ah benim de seni bir göresim geldi. Bir göresim geldi Volkancığım ama ilk önce ameliyat, sonra toplantı.
Ne bu? Hayırdır histerik histerik? Ha? Adilik yapmasın olmuyor değil mi? Yürü düş önüme ameliyata, yürü.
Metin yazarlarından bunlar. Bunlar da storyboardlar.
Tamam. Masama bırakıver. Kolay gelsin.
Sağ ol.
Yemeğe çıkalım mı?
Tokum.
Ben yerim, sen bakarsın. Hadi zorlama beni.
Hadi Fettah. Hadi. Hadi bugün senin günün. Hadi Fettah. Hadi Fettah. Bugün senin günün.
Niye? Kız diye mi?
Yok. Sen değişmeye karar verdin çünkü bak. İnan bana bak. Kardeşin yüzünden ben yaparım bu. Anlarım bu işlerden.
Değişince ne olacak? Kız şey diyecek mi diye?
Ya ben size diyeyim lan. Hadi. Haydi Fettah. Haydi. Haydi be. Fettah koş.
Evet haydi çabuk sallanma. Aferin. Şirin devam devam.
Öldüm ben ha. Kız bizi istemiyor.
Fettah. Vazgeçmek yok Fettah. Vazgeçmek acizlerin ve korkakların işi. Sen korkak değilsin Fettah. Sen aciz değilsin Fettah.
<laughs> Değil. Çünkü ben ölüyüm.
Fettah kızacağım ama artık ha.
Hak helal et tamam, hak helal.
Hadi koş. Koş. Hacı yok Raki. Hacı yok Raki. Hadi Fettah görelim. Hadi Fettah. Rocky'den neyin eksik senin Fettah? Hadi, hadi Fettah. O kediyi yakalayacaksın tamam mı Fettah? Yakala o kediyi. Hadi koş. Hadi koş. Hadi Fettah yakala. Haydi Fettah. Haydi Fettah. Haydi Fettah. Bir, iki, üç, dört, beş, iki, üç, Hadi. Aferin. Aferin Fettah.
Haydi bakalım şimdi herkes soyunma odalarına. Servislere de geç kalmıyorsunuz. Çabuk.
Hadi atlaya atlaya git Fettah. Haydi. Haydi Fettah.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aşkın gözü kör olmuş olan kızı sevmiş. Yıllar geçmiş bir gün gelmiş. Senden de benden de yaramaz küçük ağa kalbimizin.